Nasıl yapalım?
Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İl Başkanı İlhan Durak, MHP Bolu Milletvekili aday adaylarıyla birlikte 27 Mart 2 Nisan tarihleri arasında kutlanan Kütüphane Haftası'nda İl Halk Kütüphanesi'ne kitap bağışında bulundu.
Hani teknolojik bazı yenilikler tabii yine.
Kütüphane iyileştirir anı temasıyla ülkemizin her yerinde 27 Mart 2 Nisan tarihleri arasında bu yıl 59.sü kutlanan Kütüphane Haftası'nda MHP Bolu İl Başkanlığı farkındalık yaratarak kitap bağışı yaptı. İl Başkanı Durak, İl Halk Kütüphanesi ziyaretinde açıklamada bulundu, geleceğe emin adımlarla gençlik yetiştirmek istediklerini kaydetti.
Bu yıl 59.sü kutlanan Kütüphane Haftası, Kütüphane İyileştirir ana temasıyla ülkemizin her yerinde etkinliklerle kutlanmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümünde ülküsü sağlam, geçmişini ve bugününü bilen, geleceğe emin adımlarla ilerleyen bir gençliği yetiştirme arzusu içerisindeyiz. Bir ülkeyi, bir şehri, bölgeyi gelişmişlik açısından öne çıkaran faktörlerden bir tanesi de kütüphane olgusudur. Bu nedenle kütüphane mekanları ve görselliği giderek modern şehirlerde önem kazanmaktadır. Bunun en güzel örneği de başkentimizdeki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki Millet Kütüphanesi'dir.
Durak, MHP olarak yetki aldıklarında ilimize yakışır bir kütüphaneyi de kazandırmak istediklerini işaret etti.
Biz bugün Milliyetçi Ülkücü Hareket olarak Bolu'daki temsilcileri olarak ülkü ocaklarımız, KAÇEP Başkanımız, Merkez İlçe Başkanımız, vekil aday adaylarımızla birlikte temsili olarak bizim için çok değerli olan, önem arz eden kitaplarımızı İl Halk Kütüphanemize bağışta bulunduk. İnşallah önümüzdeki günlerde de, genel seçimlerde de Milliyetçi Ülkücü Hareket olarak yetkiyi aldığımızda ilimizde yakışır, fiziki şartları daha iyi olan modern bir kütüphane oluşturmak için gerekli mücadeleyi vereceğiz. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
İl Başkanı Durak'ın açıklamasının akabinde Merkez İlçe Başkanı Hakan Aydın, KAÇEP Başkanı Sema Kışlak, Ülkü Ocakları İl Başkanı Cihan Özkalem ve milletvekili aday adayları Bolu İl Halk Kütüphanesi'ni ziyaret etti. Türk gençliğinin okumasında fayda gördükleri klasiklerden oluşan bir dizi kitabı Halk Kütüphanesi'ne hediye etti.